Şerefiye depoları arasında 2500 metrelik terfili isale hattı. Demirci ve Selendi ilçelerimizde bildiğiniz gibi alt ve üst yapı çalışmalarımıza devam ediyoruz. Halen de devam ediyor. Bu yatırımlarımıza ek olarak Selendi ilçemizde 2 milyon 500 bin lira bedelle Dikenli Tepe ve Şerefiye depoları arasında 2500 metrelik terfili isale hattı. Demirci ilçemizde ise 2 milyon 250 bin lira bedelle de 2300 metrelik merkez içme suyu isale hattı işlerimize de başladığımızı burada arkadaşlarımız belirtmiş. Bunlar da ilçelerimiz için hayırlı olsun.